Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Haydar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle Brawl Stars oynamıyoruz. E, Hayday oynuyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. E, Hayday'da ve arkadaşlar Supercell'in oyunu ve e, bir çiftliğimiz var. Bu çiftlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurta, ekmek, e, buğday, mısır gibi e, arpa ürünleri falan üretebiliyoruz. E, Ben e, başka bir video çektim. Videoyu başlattım abi. Başlattığımda özel bazı özel bilgilerim gözükmüş. O yüzden o videoyu silmek zorunda kaldım. Kesemedim de. Telefondan olunca. Neyse onu geçelim şimdi. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Ee, ben sürekli buradayım ya. Sardı beni. Ee, bu şekilde arkadaşlar ben başladım artık. Tavuklar falan var. Bunu alayım. Bir daha üretelim bundan. Bundan gerçekten lazım olacak. Tavuklarımız ileride bayağı büyüdüğü için. Evet. Evet arkadaşlar altı level oldum. Ve inek açıldı. İnek ne lan? Böyle buralarda bir ineğimiz olmalı, olmayalı hayli zaman olmuş. Evet arkadaşlar. beş ineklik bir ev alacağım ama benim ilk önce bunu bir kesmem lazım. Evet. Çünkü hayvanları ben bu tarafa yapacağım arkadaşlar. Evet. Hemen arkadaşlar şunu şöyle iki tane ineğimiz olsa yeter bize. Değil mi? Yani. İki tane inek olsa bizim neyimize yetmez. Bu zaten e, her süt üretişinde bir saat falan geçiyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın burada depomuz var. Neyimiz var, neyimiz yok. Hepsini görebiliyoruz buradan. E, hemen yedi level olmam lazım da kamyonu yok şu anda. Şimdi markette başka neler var? Başka bir şey yok ya. Aksesuarlar çok arkadaşlar bu arada. Gerçekten bayağı bir aksesuar var. Böyle yüz altına falan. Ama biz ne yapıyoruz? Tabii ki de paramızı boşa harcamıyoruz. Bunları biraz daha geliştirmek falan. Evet, ne bileyim ya. Evet, lazım çünkü. üç tane yumurta. beş dakika daha sabredersen gelecek o. Şimdi arkadaşlar burada e, arkadaş olabiliyoruz. Ama benim köyümün ismi de nereden bakabiliyoruz ki ya? Cahilim işte, ne yapayım? Yok. Bakamıyoruz galiba. Şimdi bakayım ne olabiliyor. İyi bakamıyorum. Bilmiyorum.
Allah Allah. Neden yok ya? Cadde üzeri dükkan falan da var arkadaşlar zaten. De şey yok. Biz nasıl profilimize bakıyoruz? Allah Allah. Neyse. Bakamıyoruz ya. Şuna mı bakalım? Allah Allah. Şu. Ayarlar. Çiftliğini değiştir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, çiftliğimin adı Acıkan YouTube. Bu şekilde beni takip edebilirsiniz. Zaten buraya girdiğiniz zaman. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şuraya giriyorduk. Şuraya giriyorduk. İstekler falan filan. Öyle ayarlıyorsunuz işte. Siz zaten ayarlarsınız. Dur. Çok kısa olacak arkadaşlar. Çünkü sıfırdan başlamadığım için. Daha yeni kalktım zaten yorgunum ya. Tamam, bekleyin. Tamam. Şimdi şunu bir gönderelim. Kaç dakikamız var? İki dakikamız var. Ben sizi bekletmek istemiyorum. Ne olur anlamadım. Üç elmastan ne olacak ki? <sighs> Oh. Neyse arkadaşlar, zaten bu kısa olacağını söylemiştim. Şöyle bunu da alalım. Tamam. Ee, Brawl Stars videosunu dün değil evvelsi gün attım. Onu da izlemeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ona da bu arada like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, TikTok hesabım var. Acıkan Acıkan hesabım var. TikTok ve Instagram hesabım var arkadaşlar. Onları da iyi butonun çıkmıştır zaten. Oralardan ulaşırsınız. Sizi çok seviyorum. Şunları da besleyelim. Neyse, yapacak zaten başka bir şey kalmadı. Değil mi? Aynen öyle. Dört tane süt diyor. Oha. Yani iki saat falan. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın ve Instagram ve TikTok hesaplarımı takip, takip etmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.